Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte turşu hazırlıyoruz. Karışık dolma turşu yapıyoruz. Eskilerden büyüklerimizin hazırladığı hem dolma biber hem patlıcanı doldurarak yaptığı güzel bir turşu. Eski tariflerimizi unutmayalım ve hazırlamaya devam edelim. Tarifimiz için bir adet küçük boy lahana kullanıyorum turşuluk. Bu lahananın da yarısını kullanıyorum. Hepsini değil, küçük boy. Bakın boyutunu görüyorsunuz. Yarısını kenara alıyorum ve elimde kalan yarısını da kök kısmını çıkarttıktan sonra doğruyorum. Doğrarken de ne kadar küçük yapar isek o kadar güzel olur. Daha doğrusu doğramak değil de kıymak diyelim. İnce ince kıymamız gerekiyor lahanayı. Bakın bu şekilde. Yarım lahanayı bu şekilde ince kıyalım. Lahanayı kıydıktan sonra geniş bir kabın içine alıyorum. Bakın burada lahanamız. Doğradıktan sonra yıkayıp süzdürüyorum. Bakın kabıma aldım. Lahanamız hazır. Diğer malzemeleri hazırlamaya devam ediyorum. Şimdi üzerine bir tepeleme yemek kaşığı tuz ekliyorum. Lahanayı tuz ile birlikte ovalıyorum. Hacmini küçültüyorum. Böyle biraz yumuşatıyorum. Lahanayı tuz ile ovaladıktan sonra kenara alıyorum. İç dolgusu için 250 gram kornişon ve yeşil biber kullanıyorum. 10 adet kıl biber yeterli geliyor. İlk önce kornişonların uç kısımlarını alıyorum ve olabildiğince küçük doğrayıp hazırlıyorum. 250 gram salatalığı, 250 gram kornişon doğradıktan sonra lahananın üzerine ekliyorum. 10 adet kıl biberi ince doğruyorum ve lahananın üzerine ekliyorum. Bir demet maydanoz kullanıyorum. Sadece yaprak kısımlarını, sap kısımlarını aldım. Onu da ayrıyeten kullanacağız. Maydanozun yaprak kısımlarını da doğrayıp hazırlıyorum. Maydanozunu da lahananın üzerine ekliyorum. 1 kilogram havuç kullanıyorum. Havuçların kabuklarını soyuyorum. Rendenin iri tarafından rendeliyorum. 1 kilogram havucu rendeledikten sonra yine lahananın üzerine ilave ediyorum.
500 gram kapya biber kullanıyorum. İçinin çekirdekli kısımlarını çıkartıyorum. Mutfak robotunun içine iri parçalar halinde doğrayıp ekliyorum. Kapya biberin üzerine 50 gram acı biber kullanıyorum. Acı biberlerin sadece sap kısımlarını alıyorum ve biberin üzerine ekliyorum. Birkaç tane bakın kavanoza direkt eklemek için 50 gramdan ayırıyorum kenara. Ve diğerlerini robota ekledim. 3 baş sarımsak kullanıyorum. 3 baş sarımsağın 2 başını buraya ekliyorum. Bir başını ayırdım. 2 baş sarımsağı da ekledikten sonra robottan artık geçiriyorum. Püre haline getiriyorum. Parçalanan biber ve sarımsaklı karışımı lahanalı karışımın üzerine ekliyorum. Yani bütün sebzelerimizi buraya ilave ediyoruz. Bu aşamada üzerine bir adet limon suyu ekliyorum ve karıştırıyorum. Bütün malzemelerin her tarafına eşit bir şekilde gelmesini sağlıyorum. Malzemeyi güzelce karıştırdım. Şimdi bunu kenara alıyorum. Dinlenmeye bırakıyorum ve biber ve patlıcanımı hazırlamaya geçiyorum. 1 kilogram biberim var burada. İç kısımlarını temizliyorum. Biberlerin içlerini temizleyip hazırladım. Bunları kenara alıyorum. 1 kilogram da patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları da bakın baş kısımlarını kesip buradaki yeşil kısımlarını temizliyorum. 1 kilogram patlıcanı da bu şekilde hazırladım. 1 kilo biber, 1 kilo da patlıcan kullanıyorum. Şimdi patlıcanlar için tencereye bol su ekledim ve kaynatıyorum. Kaynamakta olan suya 1 yemek kaşığı tepeleme kaya tuzu ekliyorum ve kaynayan suya patlıcanları bırakıyorum. Bu suyun içinde üzerine bastırarak 10 dakika kaynatıyorum. 10 dakika bu şekilde patlıcanlarımızı haşlayalım.
Patlıcanları bakın bu şekilde kontrol etmenizi öneririm. 10 dakika sonunda yumuşamış ise tamam demektir. Çok da yumuşacık olmasın lütfen, turşu olacak, erimesin. 10 dakika haşladıktan sonra soğuk suyun içine patlıcanları çıkartıyorum ve soğuk suyun içinden de çıkartıp kevgir alıyorum. Aynı kaynayan suyun içine bakın maydanoz saplarını koyuyorum. Yaprak kısımlarını iç harcımıza kullandık. Bunu da patlıcanları bağlamak için kullanacağız. Sıcak suyun içine koyuyorum ve çok uzun süre değil, hemen yumuşayıncaya kadar sıcak suyun içine koyup alıyorum. Elimiz ile kontrol edelim. Yumuşadı ise, bağlanacak kıvama geldiyse tamam demektir. Maydanoz saplarını da eğer çok haşlar isek eriyecektir ve bağlamamız zor olacaktır. Buna dikkat edelim. Aynı şekilde soğuk suyun içine çıkartıp alıyorum. Bakın patlıcanları kevgire aldım gördüğünüz gibi. Karnıyarıkta olduğu gibi patlıcanı ortadan bakın bıçak ile kesiyorum, yarıyorum daha doğrusu. Bakın bu kısmı açıyorum ve sıkarak içinde suyu kaldı ise bunu akıtıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kevgir aldığımız için hiç suyu kalmamış. Patlıcanlarımızı da bu şekilde son olarak hazırlayalım ve artık doldurma işlemine geçelim. Patlıcanı elim ile açıyorum ve gördüğünüz gibi hazırlamış olduğum harç ile dolduruyorum. Bu aşama aldığı kadar, ne kadar doldurabiliyor isek o kadar dolduralım lütfen. Patlıcanımızı bu şekilde doldurup hazırlayalım. Patlıcanları doldurduktan sonra yumuşatmış olduğum maydanoz sapları ile bağlıyorum. Maydanoz sapları ile mutlaka bu bağlama işlemini yapalım. İçleri dökülmeden kavanozumuzda kalsın. Daha güzel oluyor yemesi bu şekilde. Patlıcanlarımız bağlandı ve hazır 1 kilogram patlıcanımız. Şimdi biberleri doldurma işlemine geçiyorum. Biberleri de normal dolma biber hazırlar gibi, yani biber dolması yapar gibi sıkı bir şekilde fakat dolduruyoruz. Gevşek yapmayalım lütfen. Bu şekilde biberlerimizi dolduralım. Turşumuz olgunlaşmaya başladıkça sebzeler yumuşayacak. Bu yüzden sıkı bir şekilde dolduralım. Biberlerimizi de bu şekilde hazırlayalım. Dolma biberlerimiz, patlıcanlarımız hazır. Artık kavanoza basma işlemine geçiyorum.
5 litrelik, 5 kilogramlık bir cam kavanoz kullanıyorum. Bir baş ayırmış olduğum sarımsağım vardı. Şimdi bundan alt kısmına birkaç tane bırakıyorum. 4-5 adet acı biber ayırıp hazırlamıştım. İç harcından bunların da yarısını ekliyorum. Şimdi kalan içimiz var. Kalan içimizden bir miktar kavanozun tabanına koyuyorum. Arzu ederseniz bu hazırlamış olduğumuz iç dolgu malzemesi ile arkadaşlar 2 kilogram biber, 2 kilogram da patlıcan doldurabilirsiniz. Toplam olarak söylüyorum. Yani 10 litrelik, 10 kilogramlık bir kavanoz düşünebilirsiniz. Dolduracaktır hazırlamış olduğumuz harç. Ben fazla doldurmak istemiyorum. Aksine kalanı ile de farklı bir tarif çıkartıyorum. Tabanına bir miktar iç dolgusundan koyduktan sonra ilk önce biberlerden bir sıra kavanozuma koyuyorum. Bir sıra kavanoza biberleri yerleştirdikten sonra patlıcanlardan buraya koyuyorum. Ve patlıcanlarımı buraya dik dik koyabilirsiniz, yan yatırabilirsiniz. Bu yerleştirme size kalmış. Nasıl kolayınıza gidiyor ise. Patlıcanları yerleştirdikten sonra kalan biberleri de üzerine yerleştiriyorum. Ve tam bakın denk geldi kavanozumuza. Malzemeyi kavanoza doldurdum. Bakın aralarına limon dilimleri koyuyorum. Bunu daha patlıcanları koyduktan sonra da koyabilirsiniz veya benim yapmış olduğum gibi kenarlardan da bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Bir adet limonu da bu şekilde dilim limonu yerleştirdikten sonra kalan acı biber ve sarımsağı da üzerine yerleştiriyorum. Tuzlu suyunu hazırlıyorum. 4 yemek kaşığı kaya tuzunu kaseye koyuyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Sıcak su ekliyorum. Çok az miktar bakın. Çabuk çözülmesi için yapıyorum. Sıcak su sayesinde tuz, şeker ve limon tuzu eriyecek. Bu şekilde karıştırarak çözdürüyorum. Ve üzerine artık sirkesini ilave ediyorum. 1 kilogram yani 1 litre üzüm sirkesi ekledim ve karıştırıyorum. Turşuyu biraz sirkeli seviyoruz. Çok fazla sirkeli sevmiyorsanız sirke miktarını biraz azaltabilirsiniz tabii ki. Şimdi artık hazırlamış olduğum sirkesini buraya ekliyorum.
Sirkeli tuzlu su karışımını koyduktan sonra üzerini normal su ile dolduruyorum. Doldurduktan sonra artık turşumuz hazır. Üzerine bir tutam maydanoz koymanızı öneririm. Ve bir tutam maydanozunu da koyduktan sonra artık kapağını kapatıyorum ve karanlık bir yere kaldırıyorum. Turşumuz bu şekilde 15 gün mutlaka beklemesi gerekiyor. Lezzetinin oturması için bir ay mutlaka bekletin lütfen. Bir ay boyunca bu şekilde karanlık bir yerde turşumuzu saklayalım, muhafaza edelim. Bir ay dolduktan sonra yiyebiliriz. Turşumuzu hazırlayalı bakın arkadaşlar 15 gün oldu. Artık size kıvamını göstereceğim. Fakat bakın iç artanına ayrı bir kavanoza koydum. Buna iç artana 1 su bardağı sirke ve 1 su bardağı hakiki zeytinyağı ekledim. İç kısmının artanına. Tadını kontrol ederek az miktarda da tuz ilave edip karıştırdım ve onu da kavanoza koydum. Kapağını sıkıca kapattım. İkisi de hazır. İkisini de şimdi sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Bu da kaşık kaşık yemelik kaşık turşusu oldu diyebilirim. Hem salata yerine hem meze yerine hem turşu yerine yiyebileceğiniz bir tat. Daha önce tadını kontrol ettim. Çok güzel olmuş. Şimdi sizlere de tabii ki kıvamını göstermek istiyorum. İlk önce dolma turşusundan başlıyorum. Turşumuzu görüyorsunuz. Harika görünüyor. Şu an 15 gün oldu fakat söylediğim gibi bir aya tamamlamanızı öneririm. Ben sizlere gösterebilmek için hemen çıkarttım. 15 gün sonunda gösteriyorum. Eğer ki tam bir ayı doldurup sabredebilirseniz daha güzel bir sonuç alırsınız. Şöyle dilimleyerek servis yapıyorum dolma turşularını. Dilim dilim inanın harika görünüyor. Patlıcanları da aynı şekilde dilimliyorum. Evet, turşumuz gördüğünüz gibi dilimlendi. Harika görünüyor. Hem biber hem patlıcandan hazırladım. Tabağa şimdi diğer turşumu açıp onun da kıvamını sizlerle paylaşacağım. Bunu kenara alıyorum. Bakın şimdi bunu da açıyorum. Bakın yağı üstte kaldı. Hakiki zeytinyağı özellikle söylüyorum. Mutlaka kullanmanızı öneririm. Şöyle bir karıştırıp daha sonra tabağa alıyorum. Tabii ki bunu her yemek istediğinizde, her tabağa çıkarttığınızda lütfen karıştırın. Yağı çünkü üstüne çıkıyor.
Ve ben bunu kesinlikle dolaba kaldırmadım. Normal balkonumda karanlık bir yerde saklıyorum. Şimdi görüyorsunuz kıvamını tabağa alıyorum. Hem salata, hem meze, hem turşu niyetine yiyebileceğiniz bir lezzet oldu. Sadece bu iç harcını hazırlayıp bu şekilde yağlayıp kavanozlarda da afiyetle yiyebilirsiniz. İnanın harika oluyor. Sıcak ekmekle yemesi çok zevkli. Çay saatlerinize hazırlayıp poğaça ile yemesi de çok güzel olan bir tarif. Mutlaka denemelisiniz bu güzel lezzeti. Denediğinizde küçük de olsa bir dönüş yaparsanız çok sevinirim. Nefis turşu hazırladık bugün, turşular hazırladık. Hem dolma biber hem patlıcan doldurduk ve iç harcından da yağlayıp sirkeleyip ayrı bir turşu hazırladık. Hangisi favoriniz diye sorarsanız hepsi de çok güzel oldu. Özellikle şunu da söylemek istiyorum. Patlıcan ve biber dolma turşusunun üzerine servis yaptığınızda bu şekilde dilimlediğinizde bir zeytinyağı gezdirirseniz inanın lezzetini artırırsınız. Çok yakışıyor çünkü. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.